Arkadaşlar selamlar. Akşam bekindeydik. Havanın kararmasına şöyle bir beş on dakika kaldı. Tahmin ettiğim dere yatağından, söğütlerin dibinden çıktı bizim camış. Ondan sonra iki yüz metre derenin karşı tarafındaki yamaçtan attım. Dağın yamacından. Ee, iki yüz metre mesafeden attım. Ve ben baş boyun bölgesine nişan aldım. Benim şansıma artık biraz da e, atıcılık var ama <laughs> hayvanın da tam kulağının altından, beyninden vurulması mükemmel oldu. Devrildikten sonra hayvan ayağını bile oynatmadı. Evet arkadaşlar, bu camışı geçen kıştan beri takip ediyordum. Ayak izlerini karda tespit etmiştik. Ee, azimli bir takibin sonucunda tahmin ettiğimiz yerden geçerken isabetli bir atış yaptık. Kafa atışı oldu. Ee, azıları da oldukça büyük. Ee, güzel bir avdı. Domuz devrildikten sonra dereden karşıya geçmek zorunda kaldık. Artık <laughs> bele kadar geliyor su. Kar suları eridi buz gibi ama bu domuzu devirdikten <laughs> sonra ıslanmak da önemli değil arkadaşlar. Ee, Monza'nın geçen hafta siftahını yapmıştık. seksen doksan kiloluk bir domuz vurmuştuk. O dişiydi. Bu erkek arkadaşlar. Yani ben yüz on kiloyum. Şöyle domuzu e, kaba taslak kiloya vuruyorum. yüz kilonun altında bir hayvan değil. Belki de yani yüz on yüz yirmi de olabilir ama yüz kilo garantisi var. Yani eti yense <laughs> arkadaşlar bir köyü doyuracak. Ee, çok güzel bir atış oldu. Ahmet kardeşim gel yakından çek. Vuruş yaptığımız noktayı göster. Bir de azıları göster. Yani beyin atışı, kafa atışı dedikleri olayı arkadaşlar başardık. Çok güzel bir azılı. Ee, güzel bir av oldu. Artık bu kurtlara emanet. Kurtlara ve ayılara güzel bir ziyafet çıktı diyebilirim. Evet, bu görüntüyü e, av grubumda ekli olan kıymetli avcı arkadaşlarımla paylaşacağım. Hepinize rast gelsin arkadaşlar. Erzurum dağlarından selamlar. En iyisi size rast gelsin. Görüşmek üzere.